Evet sevgili dostlar, merhabalar tekrardan. Bakalım bu seferki denememiz başarılı olacak mı? İlk ders denememizi yapıyoruz. Konumuz, ilk önce vatandaşlıktan başlıyorum. Vatandaşlıkta ilk konumuz sevgili dostlar, sosyal hayatı düzenleyen kurallar. Sosyal hayatı düzenleyen kurallar, sosyal hayat. Temel hukuktan başlıyorum. Sosyal hayatı düzenleyen kurallar vardır. Şöyle ki din, görgü, ahlak ve hukuk kurallarıdır arkadaşlar. Şimdi din, görgü, ahlak ve hukuk. Şuraya kadarkiler insanlar üzerinde bildiğiniz üzere yaptırımı yok denecek kadar azdır, manevidir. Mesela dinsiz bir insana, ateist, deist bir insana, Tanrı'ya inanmayan, dine inanmayan bir insana günaha girmek hiçbir şey ifade etmeyebilir arkadaşlar. Görgüsüz bir insana dışlanma, ayıplanma falan, hayret bir şey ya falan bilmem ne denmesi, ne oldu, ne oldu, ne var ya <laughs> filan tarzında bir yaklaşıma sebep olacağından dolayı hiçbir şey ifade etmez. Ahlaksız bir insana yapabilecek hiçbir şey yok. Kınanma, ayıplanma ya da onun vicdanıyla herhangi bir muhasebesi görülmez sevgili dostlar. O zaman devreye ne girer? Hukuk girer, değil mi? Hukuk maddi yaptırımı olan, hukuk dili de kullanalım birazcık. Müeyyidesi, müeyyidesi yani yaptırımı maddi olan bir sosyal düzen kuralıdır arkadaşlar. Unutmayalım, tamam mı? Bak bunun yaptırımı neymiş? Günaha girmekmiş. Bununki neymiş? Dışlanma. Ahlakın bir subjektifi var. Bir de objektifi var sevgili dostlar, tamam mı? Objektif ahlak toplumla alakalı, toplumsal mahalle baskısı dedikleri şey arkadaşlar. Aa, Handan Hanım'ın kızı değil mi o? Hmm. Oğlanın arabasından indi. Kim ki acaba filan. Sana ne? Sana ne? Mahallelerde böyle apartmanlarda filan genelde sensör teyzeler vardır arkadaşlar. Sensör teyzeler de bunları böyle yoklarlar. Buna ne derler? Buna arkadaşlar mahalle baskısı derler, tamam mı? O yüzden şunun yaptırımı gene manevidir ve kınanma, ayıplanmadır. Ayıplanma. Şunun ise Bu kişiseldir. Kızım ya bir daha mı geleceğiz dünyaya? Bir daha mı üniversitede olacağız? Hadi çıkalım gidelim. Annenlere dersin ki Merve'lerdeyiz falan. İşte bu da ne oluyor arkadaşlar? Genel olarak tamam ya bu seferlik söyleyeyim yalan diyorsun ama için içini yiyor ve bu da seni üzüyor. Vicdan. Buradaki yaptırım türü vicdandır arkadaşlar, tamam mı? Hukukun maddi yaptırımları arasında ise neler vardır biliyor musunuz? Sorular çok sıklıkla gelir. Şunlardır. Ceza, cebri icra, iptal, iptal, tazminat ve hükümsüzlük. Evet, bunlar da hukukun maddi yaptırımlarıdır arkadaşlar. Unutmayın. Ne yoktur peki? Ne yoktur? Kısasa kısas yoktur. Mesela recim cezası. Boğazına kadar kuma gömerler, taşlarlar. Vurun kahpeye falan diye filmlerde olur. Recim cezası yoktur Allah'a çok şükür. Kırbaç cezası yoktur Allah'a çok şükür. İdam kalktı iki bin dörtten itibaren idam yok artık bizde. Kalktı. Sürgün resmi olarak yok. Dolaylı olarak var maalesef. Ama e, bunun dışında başka ne vardır? Başka herhangi bir şey yok. Kısas soru olarak çıkmıştı daha önce, tamam mı? Unutmayın. Evet. Konu denememizde bunlar var. Hükümsüzlük, ceza, cebri icra, iptal, tazminat. Bunlar önemli arkadaşlar. Mesela ceza zaten belli. Para cezası ya da hapis cezası. Cebri icra zorla uygulatmak. Yani sözleşmeden doğan bir yükümlülüğü yerine getirmeyen bir kişiye bu yükümlülüğün yerine getirtilmesi B T L ile. Mesela borcunu ödemeyen bir kişiye borcu ne yapıyorsun? Tahsis ediyorsun ve icra yoluyla alıyorsun. İptal mutlaka ama mutlaka idare hukukunun bir yaptırım türüdür. İdare işlemidir bu. Usulsüz yapılan bir idare işlemi ne yapılmasıdır arkadaşlar? Düzeltilmesidir. Mesela ataması usulsüz yapılan bir öğretmen bunu nereye başvurur? İlk önce kabul edecek, gidecek atandığı yere, sonra idare mahkemesine başvurup iptal isteyecek. Mevzu budur. He, bu arada maddi manevi olarak zarara uğradığını düşünürse bunu tazminat davasıyla birleştirerek tam yargı davası açabiliyor arkadaşlar. Yani iptal artı tazminat eşittir tam yargı davası diyebiliriz. Unutmayın, tamam mı? Hükümsüzlüğün de Yokluk, butlan ve tek taraflı bağlamazlık şeklinde bölümleri vardır. Bundan sonraki videomda da bunların arasındaki farkı anlatacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, canlarım.